Şimdi bir Zaha sorunu mu desem, bir Zaha problemi mi desem bilemiyorum artık son bir sezondan beri. Zaha gitti, gidecek, gitmek üzere, kiralık gidecek gibi söylemler var. 9 milyon euro kiralama bedeli karşısında maaşlı işte ortaklaşa şey yapacaklar sanırım. Ve oraya bir Lazio'da bugün yine çıkan bir iddiaya göre Lazio'da Gustav Isaksen ismi geçiyor. Sen ne düşünüyorsun oyuncu hakkında ve Zaha'nın olası gidişi hakkında?
Zaha'dan başlayalım istersen. Ya bir kere hep açık konuşalım. Ben Türkiye'de bunu bütün takımları kapsayarak söylüyorum.
Evet.
Çok para verdiğin bir tane oyuncu olacak. Yani tamam mı?
Kesinlikle.
Yıllık ücret, bak bonservis demiyorum. Yıllık ücretinin çok yüksek olduğu takımda bir tane oyuncu olacak. Şimdi Galatasaray'da bu Icardi. Ve her şeyle de bu paranın karşılığını veriyor. Bazen diyorlar ki 15 milyon euro alıyor, bazen 10 milyon. Ya 15 de alıyorsa hakkını veriyor, 10 da alıyorsa veriyor, 5 de alıyorsa veriyor. Şimdi burada şimdi Icardi ilk senesinde kötü olsaydı ikinci sene Galatasaray onu transfer etmeyecekti. Şimdi Zaha da böyle değil. Direkt aldınız. Tete de böyle değil. Direkt aldınız. Ziyech bu kategoriye sokmam. Ziyech'in yıllık maliyeti o kadar yüksek değil. Çok daha farklı bir şartlarda geldi. Ama Zaha'da bu olmadı. Bak Ziyech'te bu olmadı. Özür diliyorum. Tete'de bu olmadı.
Evet.
Şimdi Zaha da büyük bir yıldız olarak geldi. Şimdi siz onu Crystal Palace'tan buraya gelirken bir ikna süreci var. Bir kere Fenerbahçe ile girdiğiniz bir yarış var. Oyuncuyu ikna ediyorsun. Şampiyonlar Ligi kozunu koyuyorsun. İşte önüne bir sürü sıra sıra diziyorsun. Sen bu takımın şöyle yıldızı olacaksın. Icardi var, Mertens var vesaire. Şöyle projemiz var. Ama geldiği zaman burada biz o Zaha'yı göremedik. İster sakatlığı vardı, geç başladı da, ister başka şeydi ama bu sefer de bu sene de aynı şeyi görmeyince Beşiktaş maçı özelinde burada Zaha için artık ayrılık yolunun bence çok normalleştiği bir yere geldik. Para meselesi şöyle, bildiğim kadarıyla imza paraları, kontratlar bir de çok gizleniyor artık. Ben bunu da çok doğru bulmuyorum.
Evet.
Tamam, finansal fair play falan ama bütün takımlar çok gizliyor.
Kesinlikle.
Yani oyuncuların ne bileyim en ufak bonuslarını bilmemiz lazım. Kulüplerin başka diğer kulübe, üçüncü kulüplere, menajerlere ne verdiğini net bilmemiz lazım. Bunlar spekülasyonu daha da arttırıyor bence. Şimdi Zaha'nın bu sene toplam maliyetinin 7 milyon, 7,5 milyon euro olduğunu biliyoruz. Şimdi bu para kolay değil.
Evet.
9 milyon diyorsun ya, Galatasaray muhtemelen bunu hani Galatasaray özelinde değil, Türk futbolunun bir gerçeği olarak söyleyeyim. Galatasaray onu kanayan yara maalesef finansal fair play'den biliyorsun Türk milleti hemen her şeyin arkasından dolanıp bir boşluk bulur.
Kanayan yarası diyebiliriz abi.
Burada kendine bonservis için bir yer açmaya çalışıyor. Yani şöyle göstereceklerdir herhalde. Bonservis olarak kiralama bedeli olarak 9 milyon euro, 8 milyon euro gösterip maaşını biz veriyoruz hala ya getireceklerdir. Bu bir sürü transferde oluyor. Şimdi Zaha'yı gönderiyorsun.
Evet.
Zaha'nın yerini doldurman gerekiyor. Yani tek başına Kerem gider gitmez bilmiyorum ama şimdi baktık Beşiktaş maçındaki Yunus bana o sağ kanatta Galatasaray'ın banko oyuncusu gibi gelmedi. Ziyech hep inişli çıkışlı. O yüzden Barış Alper'i nerede boşluk varsa koş Barış diyorsun. Dün de öyleydi.
Evet.
Bir solda başladı, sağa geçti, tekrar geçti. Derken Kerem yine inişli çıkışlı.
En son sağ bekteydi Barış abi.
<laughs> Sağ bekteydi. Yani dediğin gibi hani geçen sezon da gördük. Bir maçta 4 mevki değiştirdiği oluyor. O yüzden Galatasaray'ın buraya takviye yapması lazım.
Evet.
Isaksen ismi evet daha önce de gündeme geldi. Galatasaray'da bir kuzeye doğru gidiş var. Yani en azından güç ve dinamizm olarak çalışma prensibi, maç içinde konsantrasyon olarak bir kuzeyli oyunculara yönelme var. Isaksen de bu furyanın bir parçası bence. Olur olmaz elbette ki şu anda bilmiyoruz. Daha Zaha'dan kesin bir sonuç gelmedi ama Zaha giderse Galatasaray'ın bence acil koştura koştura bir transfer yapmaması gerekiyor. Biraz daha sakin olmakta fayda var.
Abi izleyicilerimizden gelen sorular var. Biraz da onları okumak istiyorum. Efe izleyicimiz şöyle bir soru sormuş.
Tabii.
Şampiyonlar Ligi maçına kadar transfer gelecek mi tarzında bir soru sormuş. Sana şunu da hatırlatayım o zaman. Young Boys maçı 21 Ağustos'ta, yani bugün sayarsak 10 günlük bir süre var.
Yani gelse de hemen oynatamazsınız. Elinizde oyuncular var. Gelen oyuncunun durumunu şeyini bilmiyoruz takımla. Hani yarın gelse tamam. Pazartesi salı gelse tamam belki derim ama ona bir şey diyemeyeceğiz. Bence Galatasaray'ın elindeki kadro, yani buna hani Kerem'i, Abdülkerim'i gönderip vesaire demiyorum ki Abdülkerim'i de araya sıkıştırayım. Dünkü performansı hiç iyi şeyler vaat etmedi bence.
Evet abi.
Bu milli takımda da böyleydi biliyorsun. Çok başarılı değildi ama sonuçta her oyuncunun iniş çıkışı olur. Abdülkerim çok da böyle tukaka ilan etmeyelim. Çünkü geçen sene inanılmaz performans sergiledi.
Sezonun oyuncularından bir tanesiydi.
Davinson kesinlikle Davinson ve Nelson'la forma yarışında net stoper olarak kalmak kolay bir şey değil.
Kesinlikle.
İnişler çıkışlar olur. Çok maç oynadı. Milli takım doğru düzgün tatil yapamadı. Bunlar bence futbolun diğer sorunları. Geleyim arkadaşımızın sorusuna. Ben Galatasaray'ın bu kadrosunun Young Boys'u geçeceğini düşünüyorum. Zaten geçsin. Sıkıntılı anlar yaşar mı? Yaşar. Biraz kapanan takımları açmakta problem yaşıyor Galatasaray. Dün bunun bir benzerini yaşadı. Hızlı hücumda yaşadı. Burada da bunlara önlem alacak isim Okan Hoca. Belki Torreira'yı biraz daha geriye dönük oynatacak. Sara'yı oraya monte ettiği zaman. Ama ben eğer hani Kerem, Abdülkerim, ne bileyim öyle Köln bir anda 3-5 oyuncu gönderip hiç kimseyi alamadan çıkacaklarını düşünmüyorum. Sanki Galatasaray'da transfer biraz Şampiyonlar Ligi'ne kalmayla beraber Eylül'ün başına doğru sarkacak gibi geliyor bana.
Abi yine izleyicilerimizden de Mehmet Alataş isimli bir izleyicimiz. Daha öncelik bek ve bir tane daha stoper olmalı demiş. Sen katılıyor musun? Bir de şimdi bek sorunu da var aslında Galatasaray'ın şimdi. Sağ beke Jelert geldi. Yedeği gerçek orijinli sağ bek yok şu an Galatasaray'da. Şimdi sol beke baktığımızda Derrick Köhn var. Derrick Köhn'ün de olası bir satışı şu an çok fazla konuşuluyor. Derrick Köhn'ün de bir yedeği yok aslında Galatasaray'da. Sen ne düşünüyorsun Galatasaray'ın bek rotasyonu hakkında ve stoper rotasyonu hakkında?
Şimdi bir kere bu kadro üstünden konuşayım. Kimse gitmediği takdirde Dubois'u tutacaksınız. Ki dün beğenmedim. Yani hiç hücum katkısı alamadığınız bir oyuncu. Zaten Okan Hoca'nın Dubois'u tutmamasının, istememesinin sebebi de bu. Yani mesela Ziyech ile ikili toplara giriyor. Yani televizyondan takip ettim maçı. Çok boş alan yer var ama Dubois o kaçışı, o rakip ceza sahasına bindirmeyi bir türlü yapmıyor. Yani çok sabit bir oyuncu. Bence bunlar problem. Onun dışında bu problemi aşmak için Dubois'u ya tribüne gönderirsin yeni kuralla ya da kulübede tutarsın. Her iki tarafı da yedekten. Eğer Köhn giderse bence savunma güvenliği daha garanti olan bir oyuncuyla anlaşman lazım. Savunma güvenliği varsa bir oyuncunun, çünkü Sara da hücumcu, Torreira da çıkmayı seviyor. Öndeki dörtlü zaten savunmaya yeteri kadar yardım yapmıyor. Bu yüzden Köhn yerine birini alacaksanız gönderip oraya biraz daha savunma ağırlıklı bir oyuncu lazım. Daha Jelert için tam bir şey diyemeyeceğiz elbette ki.
Evet.
Birkaç maç izlemek lazım. Onun dışında bir transfer daha söylemişti galiba arkadaş.
Abi stoper rotasyonu için çünkü
Stoper. Ya 3 stoperim var. Net.
evet.
Kaan Ayhan stoper aslında. Unutmayalım. Metehan var. Yani o yüzden ben kimse gitmeden stoper alınmasını çok doğru bulmuyorum. Yani genç bir yetenek bulursun. Matias Ross. Çok ucuza sattın, hiç kullanmadın ama denedin yani en azından hani pozitifinden bakayım ama bu oyuncular duruyorken birini almak yani tribüne adam seçmek gibi bir şey olur.
Aynen. Abi izleyicilerimizden Serkan Erik isimli izleyicimiz demiş ki Eyüp abi Yusuf Yazıcı gelecek mi diye bir sana soru iletmiş. Sen Galatasaray'ın Yusuf Yazıcı'ya ihtiyacı olduğunu düşünüyor musun bu arada? İzleyicimiz Yusuf Yazıcı gelecek mi diye sormuş ama.
Ben başından beri ihtiyacı olmadığını düşünüyorum. Bu fikrimde de değişiklik yok. Yani Ziyech'i gönderirsin.
Evet.
Tamam, Ziyech gitmiştir. Zaha gitmiştir. Yusuf'u kulübeye alırım. Zaman zaman maç kurtarır. Zaman zaman 11'de taktik icabı başlar ama Galatasaray'ın o saydığımız dinamik yapısının geriye gitmesi, Ziyech, Zaha, Mertens'le ve Icardi ile beraber daha az hücum baskısı savunma yardımı olan süreçte bir de Yusuf Yazıcı bana lüks gelir. Bu tip transferlerde bir de Yusuf gibi bir profili alıyorsanız daha oynayacağı bir yere gitmek ister. O yüzden ben şu anda ihtiyaç olmadığını düşünüyorum ama Ziyech'i gönderirsiniz. Kulübeye maç çevirici adam şu anda çok eksik. Tete de yok biliyorsun.
Evet.
O yüzden ancak öyle bir ihtimalle düşünülebilir.
Abi yayınımızın da yavaş yavaş sonuna gelirken şöyle devam etmek istiyorum. Kerem Aktürkoğlu. Yani çok fazla oyuncu hakkında, yani nasıl desem, tırnak içinde yıpratıcı ve çok fazla spekülasyon çıktı oyuncu hakkında. İşte Spartak Moskova'ya gidecek, gitmeyecek, takım içinde tartıştığı hocayla, oyuncularla ilgili iddialar çıkmıştı. Sen Kerem Aktürkoğlu'nun bu transfer dönemi içerisinde takımdan ayrılacağını düşünüyor musun?
Valla ben Kerem'in ne düşündüğünü düşünemiyorum artık. Şöyle bir kere Kerem'in hatasını söyleyeyim. 2 senedir ya bu kadar dramaya gerek yok. Şampiyon olan takımın kaptanısın ve sürekli veda mesajları, sürekli bak ya güzel bir teklif gelir Avrupa'dan. Dersin ki parası düşük ama ben Avrupa deneyeceğim. Alkışlarla gidersin. Suudi Arabistan'dan ya da Rusya'dan bir teklif gelir.
Evet.
Sen hiçbir şey yapmamışsındır veda falan açıklaması. Ya dersin ki sevgili Galatasaraylılar gerçekten çok iyi bir teklifti. Reddedemiyorum. Burak Yılmaz'ın Çin örneği.
Evet.
West Ham istiyordu. West Ham'la anlaşırken kendi ağzından gitti. Çinliler son bir teklif yaptı. Reddedemem dedi. Kabul etti. Çin'e gitti.
Evet.
Yani açıklarsın. Gidersin. Ama sürekli ben gideceğim, sürekli ben gideceğim veda demek oyuncunun kredisini kaybettiriyor. Kerem eleştirelim, sevelim, sevmeyelim. Kulübede de olsa, ilk 11'de de olsa çift taneli rakamlarla sana her sezon katkı veriyor. Bu kolay bir şey değil bak. Zaha'ya, Tete'ye dünyaları döküyorsun. Karşılığında aldığın ortada. Şimdi o yüzden bir kere Kerem böyle bir profil ama sorunu kendiyle bence. Yani geçtiğimiz gün, geçtiğimiz Beşiktaş maçında soyunma odasında o bağırış, çağırış, tekme, kavga, gürültü de bunun bir göstergesi. Ha? Teknik direktöre, Sayın İrfan Saraloğlu'na bir sözü terbiye sınırlarını aşan bir şey varsa orada Kerem'i haklı görmem mümkün değil. Ama ya oyuncu suluğa vurur mu? Vurur arkadaş. Ne bileyim duşta başlığa tekme atar, kırar mı? Kırar.
Abi nabız 180 sonuçta 90 dakika futboldan çıkmış, oyundan çıkmış.
Yani bu sinirdir. Ya aynen öyle. Bunlar ben makul görürüm takım arkadaşlarına ve teknik heyete terbiye sınırları içinde kalmak kaydıyla.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bunlar olur. Onun dışındakilerde Kerem'in ayrılmak istediği ortada. Biraz net karar vermesi lazım. Ben Kerem'in yerinde olsam dün akşam çıkıp derim ki ben gitmiyorum. Ben düşündüm, taşındım, Avrupa'da istiyordum falan olmadı. Ben gitmiyorum, buradayım, bu formayı da alacağım. Galatasaray taraftarı dün çok destek verdi Kerem'e.
Evet.
Yani bu da unutulmasın bence.